وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي.
Rabbimize şükürler olsun. Ramazan ayının ilk teravihini hep birlikte Ayasofya-i Kebir Camii Şerif'inde kılmış olduk. Rabbimize ne kadar şükretsek azdır. Tam 88 sene ayrılıktan sonra Ayasofya Camii tekrar teravihlerle kavuştu. Çok şükür. Değerli kardeşlerim, teravih Ramazan'ın süsü adeta. 2 yıl boyunca sadece Ayasofya'da değil, bütün camilerimizde teravih namazı kılamadık.